Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yine güneşli ve güzel bir günden selamlar. Her zaman güneş <laughs> oluyor. Kış ne zaman gelecek hiçbir fikrim yok. Her neyse, bu konuyu çok dert edindim. Bugün işleyeceğimiz konuyu başlıktan da zaten anlamışsınızdır. Bugün gizemli objeleri, nesneleri, artık neyse gizemli olan nelerse <laughs> onları inceleyeceğiz. Güzel şeyler var. Dolu dolu bir video olacak inşallah. O zaman hemen lafı uzatmadan geçelim. Size iyi seyirler. Arkadaşlar, birinci nesnemiz Peru'nun Cusco bölgesinde bulunan İnka Kalesi. İnka Kalesi'nin etrafını 360 metre boyunca saran, zikzaklar yaparak saran 9 metrelik setlerin yapımında 300 tona yakın kireç taşı blokları kullanılmıştır. Ancak ilginç olan ise hiçbir şekilde harç kullanılmamasına rağmen arasına bir ince kağıt sokulamayacak kadar mükemmel yapılmış olması. Günümüzde hala gizemini koruyan bu taştan kale yine de bilim adamları tarafından taş aletler kullanılarak kesilip şekillendirildiği düşünülüyor. İkinci nesnemiz ise 2000 yıllık pil arkadaşlar. Arkadaşlar, bu eser Alman bir arkeolog olan Wilhelm Koenig tarafından 1938 yılında İran başkenti olan Bağdat'ın yakınlarında bulunmuştur. 13 santimetre boyundaki bir toprak testinin içerisine monte edilmiş bakır bir silindir ve onun etrafındaki demir çubuğu ve testinin ağzını korumak için yerleştirilmiş asfalttan oluşan bu nesne dünyanın en eski pili olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Ve pilin ürettiği enerji ise 2 voltluk olarak saptanmış. Üçüncü nesnemize geçecek olursak, üçüncü nesnemiz alüminyum kemer tokası. Evet, bu nesnemiz 1956 yılında yapılan bir kazının sonucu mezar içerisinde bulunan kemer tokanın milattan sonra 265 ve 316 yılları arasında yaşamış General Chochu'nun kemer tokası olduğu arkadaşlar saptanıyor. Fakat ilginç kısım ise şu: kemerin içerisinde %10 bakır, %5 manganez ve %85 alüminyum bulunuyor. Aslında ilginç dememin sebebi şu: doğada saf olarak bulunamayan bir metal olan alüminyum ilk kez 1700'lü yılların sonunda Fransız kimyacı Lavoisier tarafından bulunmuş.
İlk işlenmiş alüminyumu ise arkadaşlar 1825 yılında Oersted elde etmiştir. Yani dolayısıyla bu kemer tokanın bulunmasıyla bilim adamları şoka uğramış. Evet arkadaşlar, diğer bir nesnemiz ise kristal kuru kafa. Bu kuru kafa Maya dönemine ait 1000 yıl öncesinden yapılmış bir eser. Tek bir blok olan kristal üzerine oyma olarak yapılmıştır arkadaşlar. Nasıl yapıldığı hala anlaşılamayan bu kristalden yapılmış kuru kafanın altından tutulan ışık göz çukurlarından dışarıya çıkıyor ve bu teknolojinin günümüzde bile mümkün olmadığı söyleniliyor. 1970 yılında Frank Dorland tarafından yapılan testlerden bu eserin normal ötesi bir eser olduğu sonucuna varılmıştır. Ünlü denizci Piri Reis'in 1513 yılında Afrika, Amerika ve Güney Kutbu'nu gösteren yaptığı harita bulunduğu 1929 yılında gerçekten ortalığı karıştırdı. Çünkü Güney Kutbu'nun keşfi bu haritanın çizilmesinden çok sonra oldu. Yani 1818 yılında. Ne kadar ilginç değil mi? Arkadaşlar, dahası Piri Reis'in çizdiği haritada kıtanın buz altında kalmış sahil kesimlerini de gösteren bir yer vardı. İşte burası can alıcı nokta. Çünkü bu haritanın üzerine çizilen buzullar tam çizildiği dönemden 6000 yıl öncesinde erimişlerdi. Arkadaşlar, diğer bulunan bir obje mi diyeyim artık bilmiyorum. Altı parmaklı bir devin fosili, dev diyorlar. Hani nasıl bilmiyorum. Bu 1895 yılında Dair tarafından yapılan bir mineral araştırmasında bulunan altı parmaklı bir canlı, dev mi artık neyse. Dediğim gibi İrlanda'da bulunmuş. Boyunun karşılaştırılması amacıyla bu devin yanına bir tren vagonu koyuluyor ve boyunun 3 metre 7 santim olduğu saptanıyor. Ayrıca kilosu da 2050 kilogram. Arkadaşlar, bu kilonun bu kadar fazla olmasının sebebi ise devin taşlaşmış olmasından kaynaklandığı düşünülüyor ki büyük ihtimalle böyledir. Sağ ayağında altı parmak bulunan ve 1900'lü yılların başında kaybolan bu fosile ve sahibine ne oldu maalesef bilinmiyor. Diğer bir eserimiz ise hierogliflerde gizlenilmiş araçlar.
Mısır'da Abidos denen bir tapınakta planörü, tankı, helikopteri ve kargo uçağını çağrıştıran şekiller bulunmuş bu hierogliflerin üzerinde. Bu hieroglifler başka hierogliflerin altına saklı bir şekilde bulunmuş arkadaşlar. Ve bu şekilleri barındıran hierogliflerin bulunması ise ilk tabaka hierogliflerin ayrılarak düşmesi sonucunda olmuştur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu şekildeydi. Ben araştırırken çok eğlendim. <laughs> Çok hoşuma giden bir araştırma oldu. Çünkü bilmediğim şeyler öğrendim. Bu objelerin, bu nesnelerin hangi yıllara ait olduğu, bilim adamlarını hangi yönleriyle şaşırttığını görmek ve öğrenmek beni mutlu etti. <laughs> Umarım sizi de mutlu edebilmişimdir. Siz de faydalanmışsınızdır bu bilgilerden. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.